Şimdi başlıyoruz. Darius'umuzu aldık. Solodayız. Karşımızda Sion var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Zaten Sion'u görür görmez Darius'u çekmek istedim. Çünkü ona solu doğru da koridoru dar edebileceğimi düşünüyorum. Şuradan hızlıca gidiyoruz. Şöyle bir şurada biraz duralım. Minyonlar da bir yandan gelsin. Özellikle E'yi açtıktan sonra onu elimden kaçırmadığım zaman tamamdır. Şuraya bir görüş atalım derken burada şey varmış. Şunu hızlıca kırıyorum. Gayet güzel. Koridora gidelim. Fazla minyon kaçırmaya da gerek yok. Bu yüzden tabii ki de elimizden geldiğince agresif yapmaya çalışacağız. Sen bir gel abi. Şimdi bu eleman beni keser mi acaba? Gayet güzel. İlk kill'i aldık sanırım. Şöyle geri doğru çıkalım. Bir dakika, bozmasın pasifimi. Şöyle bir Q'yu da yapıştırayım. Bir kere daha düz vuruş gayet güzel. Şunun da farmını hızlıca alıp çıkacağım bu arada. Çizmeyi alalım. Hızlı hareket ettikten sonra onu çok daha rahat yok edebiliriz çünkü. Şunu da aldık. Hızlı bir base. Gidip çizmeyi alıp koridora doğru geleceğim. Gelme gelme gelme. Güzel. Gayet güzel. Şunu aldık. Seri bir şekilde koridora gidelim. İlk item üçlü kuvveti alacağım. Onun haricinde bizde kim kill verdi? Şöyle bakıyorum. Leona bir tur kill vermiş. Victor Ambessa'yı kesti. Gayet güzel. Şu Tristana'yı çok fazla kastırmamaları lazım. Onun biz bir çaresine bakarız. Şöyle fazla da şey yapmıyorum. Onun biraz da öne gelmesi için çok ittirme yapmayacağım şu anlık. Şöyle ufak tefek minyonları kaçırmasak süper olacak da. Sıkıntı yok. Şunu şöyle aldım. Şöyle bir oynadık üzerine. Güzel hasar verdik. Hemen geri çıkıyorum. Şimdi şurada bir görüş bulunsun. E'yi açtıktan sonra özellikle ona kesin oynayacağız da. Kanka öldün biliyor musun? Gayet güzel. on numara beş yıldız. Şuranın da farmını hızlıca alıp bir dakika, yaratığı da çıkartacağım. Kuleye vurmak istiyorum çünkü. Gerçi o büyük ihtimalle ultisiyle gelecek ama sıkıntı yok. Şurada hızlıca bir base atayım ben. Kuleye vursun yaratık. Ben de bu esnada base'imi atayım. bin iki yüze şunu bir aldık. Saldırı hızı önemli. Gold gelmedi hiç. Tamam. Bir tek altmış gold mu geldi harbi? Şuradan Ambessa'ya doğru gidiyorum.
Şöyle bir vuralım. Gayet güzel. Evelynn'i kaybettik ama olsun. Şimdi tamam. Çok güzel farm kaybediyor bu arada. Abi E ile çektiğim anda sen ölüsün. Çünkü hayaleti olmadığını da biliyorum. Gayet güzel. O öldü bu arada W'su gelmezse. Ama sanırım W'su geldi. Direkt burayı alacağım. Sonra seri bir base atacağım. Ee, şuradan bir görüş alayım. Hatta şurada bir base'imizi atalım. Sion ultisini henüz hiç kullanmadı. Ve çok garip oynuyor. Kötü oynuyor hatta, öyle söyleyeyim. Ne oluyor aşağıda? Abi o adam orayı aldı. Tristana kasıyor. Ve bu Tristana bize büyük sıkıntı oluşturacak büyük ihtimalle. Şimdi bu eleman öne geldiği anda bunu keseceğiz. Yaratığa da vuralım bir. Şimdi tamam. Abi yanlışlıkla bu arada failledik. Normalde onu keserdim her türlü. İşaret atıyor elemana bak sen. Şöyle biraz vuralım. Kendine gelsin. Gayet güzel. Kanka öl artık. Yani on saatte mi öleceksin? Ben senin klonunu unuttum biliyor musun? Az kalsın gidiyorduk. Şurayı hızlıca alacağım. Sonra hızlıca geri doğru çıkacağım. Klonunu unuttuğum için ölecektim var ya. Hızlıca şimdi koridora doğru geliriz. Takıma baktığımda herhangi bir tarafta çok kill var mı? Tristana biraz fazla kill almış. Yani onu bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Şu Sterak'ın güvencesiyle mi devam etsem? Bence her türlü iş yaparız bununla. Evelynn'e baktığımda bir üç iki oynuyor. Aha. Tamam da abi ben burada tek kalırsam bu elemanlar beni kesecek.
Ya şaka gibi ya. Çöpler, vallahi çöpler. bir dört oynuyor. Nasıl beceriyorsun? Hiç ustalığı falan da yok. Niye aldın o zaman? Abi hiç beynin de mi yok yani? Az çok orada düzgün oynasa toplayacağız ama oyunu bilmiyorlar. Karakter deniyorlar. Büyük ihtimalle kostüm deniyor hatta. Victor kaça kaç? bir iki. Rakibi kastırıyorlar abi. Daha ne olsun? Sıfır ya. Kafa sıfır bunlarda. Sen gel bakayım buraya. Kaç geri doğru. Acayip tilt oldum. Abi karakter denemelerine zaten ayrıca sinir oluyorum. Bir de fitliyorlar. Oh mis gibi. yedi bin iki yüz Diana nasıl bu kadar çok kastı çok merak ediyorum. Ben bu kuleye oynayacağım abi. Yapacak bir şey yok. Şu anda biraz kuleye oynamaya ihtiyacımız var. Bu eleman geldi. Bunu aslında keserim ama arkasında bir anda biri belirirse sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden hızlıca base'imizi attık. bir beş Evelynn bakın bir beş yani. Şu ortamda nasıl lig kasabiliriz ki onu da merak ediyorum gerçekten. Sürekli böyle elemanlar geliyor çünkü düzenli olarak. Tamam. Normalde sıçraya yapsam mı diye peşinden gidiyordum da. Şu anlık pek bir anlamı yok bence. Hızlıca Sion'a doğru döneceğim. Devam ederse onu keseriz. Geliyor bu arada. Ne haber abi? Beni özlemiş bence bu. İşaret at at. Oh. Adamlar üç kişi bak, Evelynn'e bak. Hiçbir vasfı yok. Beyinsiz. Şimdi takımın durumu ortada. Abi bilmiyorum. Böyle maçlarda oyunu bırakasım fazlasıyla geliyor. Da belki yakın zamanda bırakabilirim. Düşünüyordum zaten. Gitmiyor çünkü. Her gün böyle takıma oyuncular gelince zaten kafayı yersiniz. Ki geliyor mu? Geliyor. Oraya doğru gideceğim de. Sakın ölme.
Abi hareket edebilir miyim? Hareket edemiyorum ki. Şimdi bizimkiler ejder'de bir fight yapıyor ama yani durum hiç iç açıcı değil açıkçası. Aşırı kötüler. Ben şu anda çok tilt oldum. Yani ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Şaka gibi ya. Sırf şuradaki gold'u almak için böyle bir şey yaptım. Şuradan bir item alalım. Şunu bir yapıştıracağım. Abi sürekli geliyorlar. Sürekli yani. Hiçbir amaçları, bir şeyleri yok. Adam beş bin yedi yüz gold. Umarım kimse gelmez. Abi adamı da iki saatte kesmeye başladık. Hayırlı uğurlu olsun. Keseceğiz herhalde bunu ya. Öl artık be. Yeter daha. iki saatte kesiyoruz adamı. Şöyle biraz şey yapayım. Şuradan yaratığı çıkartayım derken yaratığın süresi bitmiş abi. Şunu da alayım. Seri bir şekilde base atacağım. Kuleye vurursam çünkü rakip bana dönüp kesebilir. O yüzden seri bir şekilde çıkmayı tercih ediyorum şu anda. Çizmeyi şuradan önce roket kemeri alıyorum. bin iki yüze şunu alıyoruz. Ölümün dansıyla bir devam edelim. Baron'la neden mesela görüşümüz yok? Evelynn boşuna mı görünmez? Ben almaya gideceğim şimdi. Adamlar beni kesecek falan filan olacak yani. Güzel abi. Bir dakika biraz dinlenmem lazım. Abi ben niye böyle tek kalıyorum onu da anlamış değilim.
Öldü bunlar sanırım. Güzel. Dayan öldü en azından. Şu midi tutarlarsa süper olur. Tamam, açamazlar büyük ihtimalle. Gayet güzel. Şöyle bir baktığımızda takımda ben rakibin önündeydim. Şu anda eşitledik. Tilt olmanın bunda büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Şu bizim Jhin fena değil ama rakip Tristan'ı da iş yapabilir gibi. Şu Jhin'in her türlü yok etmesi lazım bu maçta. Doğru bir şekilde oynayıp. Paşam kostüm denemeye girmiş. Bak benim dediğimi diyor işte Evelynn için. Niye? Post kostümü almış. Parayla mı artık aldı, bir şeyden mi çıktı bilmiyorum. Almış. Şu anda da deniyor yani. Başka bir açıklaması yok bunun. Ne haber paşam? Benim de paşam bu. Tamam. Aha. Abi ultiyi atabilmem fırsatım bile olmuyor ya. Çok sinir bozucu. Fazlasıyla sinir bozucu. Takım da orayı mı kaybetti? Büyük ihtimalle orayı kaybetti. Canlar sıfır abi. Şimdi yaklaşık on saniyemiz var. Bak Evelynn'e bak. Harikasın ya. Böyle oynamayı nereden öğrendin acaba? Victor niye uğraşıyoruz diyor. Yani haklı bir yandan da. Niye kaybediyoruz? Bunu da sorgulamamız lazım bence. Adamı aldı çıkarttı şaka gibi ya. Şuradan şunu alayım. Buraya mesela oynamak istiyorum da ben neden şu anda şeyim kobay gibi. Tamam. Takım toplarsa toplar orayı, ben ölecektim yani. Güzel. Kill geldi en azından bir tane. Acaba Ambessa'yı birebir de kesebilir miyim? Güzel. Şuradan şunu alayım. Şunu da alayım. Sion kuleye mi geliyor? Onu çıkartmayalım oradan. Geliyorumu da attım zaten. Victor uyuyorsun ya. Şu Victor'un bari yapmaması lazım. Kanka şaka mısın sen? Seçerek geliyorlar bize bence.
Sen de gel abi. Gayet güzel. Buradan da canımı çekerim. Hızlıca geri doğru çıkacağım. Ee, mid ve altı aç çok erken açtıkları için şu anda mecburen sürekli buraları tutmaya çalışacağız. Şöyle bir aldık. Güzel. Gayet güzel. Ultiye basmaya çalıştım. Basamadım bu arada. Ataktı bilmem ne de abi şurayı tutmamız gerekiyor. Beni kesecek şaka maka bunlar. üç kişi alırlar herhalde. Umarım çaldırmazlar. Tek beklentim o onlardan. Şunu da alayım. Son item. Koruyucu meleği bir yapıştıralım. Süper abi. Aldılar bir şekilde. Thresh çıkmasaydı tabii ki de daha iyi olurdu. Bak mesela Sion'u oradan çıkartmamamız gerekiyor. Ama Viktor hiç oralı değil. Ee, sıçram geliyor mu? Geliyor. Tamam, iş yaparız her türlü. Biz hiç ejder alamadık değil mi? Nasıl alalım ki böyle takımla? Güzel. Abi ultiye bassam o Thresh'i de çıkartmazdım. Basamadım bir şekilde de. Jhin umarım ölmez. Bir dakika. Öl artık oğlum ya. Tamam. Şimdi herhangi bir tarafı tamamen açmamız lazım. Ben alt koridordan ilerliyorum. Bizimkiler şeye girsin. Şu an var ya, Tristana iyi oynasa yok ederdi bizi. Ben full tank odaklı gidiyorum. Ben bir kişi çıkarsak bile iyi gözüyle baktığım için böyle oynuyorum bu arada şu anda. Direkt kuleye vuracağız. Bir kule daha açabilir miyiz? Tamam. Yapabileceğim en mantıklı şey yaptım bence. Şimdi midi açmaya da gideceğim. Abi kademimiz var. Gözünüzü seveyim.
Bir dakika. Güzel. Kim kaldı abi? Gayet güzel. Bir dakika. Şu kuleye vuracağım öncelikle. Oyunu bitirmemiz lazım. Şu anda o kadar şey yapmamın sebebi bu oyunu bitirmek için. Bakın kademleri var. Umarım bitirirler. Bitirmezlerse büyük sıkıntı bence. Evelynn hadi bir işe yara. Gayet güzel. Ulan şu maçı aldık ya. Var ya şaka gibi bir oyun ya. İstatistiklerde M V P falan kim aldı? Fazlasıyla merak ediyorum bu arada. Ona da bir geçelim. Şimdi Zümrüt iki beş damgaya çıktık. Şöyle bir baktığımızda M V P'yi biz almışız on iki altı dokuz ile. Gayet güzel. Şu maçtaki kadar tilt olduğumu hatırlamıyorum. altmış sekiz bin hasar vermişiz. altı bin iki yüzde tanklama. Ama rakip böyle biraz daha iyi olsa her türlü yok ederlerdi. Herkese iyi seyirler.